Herkese merhaba. Bugünkü videomda şöyle bir denklem sorusu çözeceğiz. Kök x artı kök eksi x eşittir iki ise bu denklemi sağlayan x nedir? Şimdi şöyle x eğer sıfırdan büyükse, bakın sıfırdan büyükse bu durumda eksi x sıfırdan küçük çıkacaktır. Eğer eksi x sıfırdan büyükse bu durumda da x sıfırdan küçük çıkacaktır. Yani her halükarda x eşittir sıfır haricinde ki x'e sıfır koyduğumuz zaman sıfır ikiye eşit değildir. Yani x sıfır olamaz. Dolayısıyla x sıfır olmadığı durumda x büyük sıfırsa şurası negatif, x küçük sıfırsa şurası negatif çıkıyor. Yani her halükarda karekökün içerisi negatif. Bu bize x'in bir karmaşık sayı olduğunu söylüyor. Yani her halükarda x bir reel sayı olamaz. Bu durumda kök x artı karekök içerisinde eksi kök x, daha doğrusu karekök içerisinde eksi x eşittir iki. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman şu karekök içerisinde eksi x'i de karekök içerisinde eksi bir çarpı kök x şeklinde yazabiliriz. Çünkü şu i'ye eşit. Yani kök x artı i kök x'in karesi eşittir dört. Zaten i'nin tanımı da buydu. Veya i kare eşittir eksi bir. Şimdi şunun karesini alalım. X artı iki x artı i kare x. İ kare eksi birdi. Dolayısıyla eksi x artı x birbirini götürdü. Sol taraf iki x, sağ taraf dört. Her iki tarafı i ile çarpıyorum. iki x çarpı i eşittir dört çarpı i. Sol taraf iki x çarpı i kare eşittir. Sağ taraf ise dört i. İ kare eksi bire eşit. Dolayısıyla eksi iki x eşittir dört i. Buradan x artı eksi iki i çıkacaktır. Evet. Bu denklemi sağlayan x karmaşık sayıları artı eksi iki'dir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.